Merhaba arkadaşlar, Son Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lisans, ön lisans ve ortaöğretim K P S S için bilgilerinizi test edeceğiniz yeni bir genel kültür yolculuğuna çıkacağız. Farklı alanlardan özenle seçmiş olduğum yirmi adet soruyla karşınızdayım. Hazırsanız zihninizi çalıştıracak ve hedefinize bir adım daha yaklaştıracak olan bu bilgi dolu dakikalara hep birlikte başlayalım. Birinci sorumuz, uluslararası alanda geçerli, tek uluslararası insan hakları aracı olarak kabul edilen, yeni ortaya çıkan, bağımsızlığına yeni kavuşan devletlerde anayasal bir belge olarak kullanılan İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi hangi kuruluş tarafından hazırlanmıştır? Cevap: Birleşmiş Milletler. İnsan Hakları Evrensel Bildirisi, Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nun Haziran bin dokuz yüz kırk sekizde hazırladığı ve birkaç değişiklik yapıldıktan sonra on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Paris'te yapılan yüz seksen üçüncü oturumunda kabul edilen otuz maddelik bildiridir. İkinci sorumuz, tarihte kara ölüm olarak da anılan, Asya'dan Avrupa'ya gelerek ardında büyük yıkım bırakan, tahminlere göre Avrupa nüfusunun yarısından fazlasını, dünya nüfusunun ise yüzde onunu yok eden hastalığın adı nedir? Cevap: veba. Kara veba olarak da bilinen hastalık, insanlık tarihinde kaydedilen en ölümcül salgındır. on dördüncü yüzyılda Avrasya ve Kuzey Afrika'da yüz milyon kadar insanın ölümüne sebep oldu. Üçüncü sorumuz, bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası hangi olay sonucunda kapatılmıştır? Cevap: Şeyh Said İsyanı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında yaşanan Şeyh Said İsyanı'nın çıkmasında etkili olduğu düşüncesiyle beş Haziran bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılmıştır. Dördüncü sorumuz, Mustafa Kemal Atatürk on yedi Ocak bin dokuz yüz yirmi birde United Telegraph muhabirine verdiği bir demeçte siyasi, akdi, iktisadi ve mali bağımsızlığımızı imhaya ve sonuç olarak yaşama hakkımızı inkar ve ortadan kaldırmaya yönelik olan bu antlaşma bizce mevcut değildir demiştir. Bahsi geçen antlaşma hangisidir? Cevap: Sevr Barış Antlaşması. Beşinci sorumuz. Türklerin Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgallere karşı haklılığını savunan ilk uluslararası belgenin adı nedir? Cevap: Amiral Bristol Raporu. Amiral Bristol Raporu, İzmir'in işgalinin ha- haksızlığını ve milli mücadelenin haklılığını ortaya koyan ilk uluslararası belgedir. Altıncı sorumuz. Yeni Türkiye Anayasası'nın ilk maddelerini size tekrar edeceğim. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Yürütme kudreti, yasama yetkisi milletin tek ve gerçek temsilcisi olan mecliste toplanmıştır. Bu iki kelimeyi bir kelimede toplamak mümkündür. Bu kelime ise nokta nokta. Buna göre Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü Atatürk ilkelerinden hangisiyle ilgilidir? Cevap: Cumhuriyetçilik. Mustafa Kemal Atatürk bu sözünde milli egemenlikten bahsetmiştir. Milli egemenlik Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesiyle doğrudan ilgilidir. Yedinci sorumuz. Kurucuları arasında Yakup Kadri, Vedat Nedim ve Şevket Süreyya gibi kişiler olan bin dokuz yüz otuz iki yılının Ocak ayında yayın hayatına başlayan ve Türk İnkılabını evrensel temellere oturtmaya çalışan derginin adı nedir? Cevap: Kadro Dergisi. Sekizinci sorumuz. iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında Filistin'de yer alan Hamas'a bağlı direnişçiler tarafından İsrail'e yönelik başlatılan hareketin adı nedir? Cevap: Aksa Tufanı. Dokuzuncu sorumuz.
Bizans İmparatoru Romen Diyojen, bu Türkler her geçen gün Anadolu'da ilerlemekte, sadece Bizans'ı değil Hristiyan alemini de tehdit etmektedir. Oysa dünyada bizim ordumuzdan büyük başka bir ordu yoktur. Bu yüzden Alparslan'ı atımın kuyruğuna bağlayacağım ve diyar diyar gezdireceğim. Bütün camileri kiliseye çevireceğim. Onları Anadolu'dan atmakla kalmayıp atlarımızı yazın İsfahan'da otlatıp kışın Hemedan'da dinlendireceğim. Sözlerini hangi savaş öncesinde söylemiştir? Cevap: Malazgirt Savaşı. iki yüz bin kişilik ordusuyla Türkleri Anadolu'dan atmak isteyen Romen Diyojen bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı öncesi bu sözleri söylemiştir. onuncu sorumuz. İnsan zihni doğuştan boş bir levhadır. Daha sonra bu zihin deneyimle birlikte dolar. Şeklindeki görüşleriyle empirist akımının öncüsü kabul edilen İngiliz yazar kimdir? Cevap: John Locke. John Locke bütün eserlerinde gelenek ve otoritenin her çeşidinden kurtulmak gerektiğini, insan hayatına ancak aklın kılavuzluk edebileceğini ileri sürmüştür. Bu düşüncesiyle liberalizmin, rasyonel pedagojinin öncüsü olmuştur. Ayrıca Avrupa'daki aydınlanma ve akıl çağının gerçek kurucusu olarak kabul edilir. on birinci sorumuz. yirminci yüzyılın en büyük mucitlerinden biri olarak kabul edilen elektrik ampulünü icat eden Amerikalı bilim adamı kimdir? Cevap: Thomas Alva Edison. on ikinci sorumuz. Babür İmparatoru Şah Cihan'ın ölen eşi Begüm Mümtaz Mahal için yaptırdığı Taç Mahal adlı büyük türbe günümüzde hangi ülkenin sınırları içerisinde bulunuyor? Cevap: Hindistan. Taç Mahal Hindistan'ın Agra kentindedir ve Şah Cihan'ın mezarı da burada bulunuyor. on üçüncü sorumuz.
yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda A B D yapımı Apollo on bir adı verilen uzay aracı ile Ay'a ayak basan ilk insan olan benim için küçük, insanlık için büyük bir adım sözüyle tarihe geçen astronot kimdir? Cevap Neil Armstrong. A B D'nin Ay'a insan gönderme çalışması olarak adlandırdığı Apollo projesi adı altında on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a iniş yapan ilk uzay aracı Apollo on birde astronot Neil Armstrong ile birlikte Edwin Aldrin ve Michael Collins bulunuyordu. Apollo on birin yirmi Temmuz'da Ay'ın yörüngesine girmesinin ardından astronot Neil Armstrong Ay'a ayak basan ilk insan oldu. on dördüncü sorumuz. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'yü on beş Eylül bin dokuz yüz on sekizde Ermeni ve Bolşevik birliklerinden kurtaran Kafkas İslam Ordusu Komutanı ve Bakü Fatihi olarak anılan kişi kimdir? Cevap Nuri Killigil. Nuri Killigil bin sekiz yüz doksan yılında İstanbul'da doğan Osmanlı subayı ve Cumhuriyet döneminde sanayici kimliğiyle öne çıkmış bir isimdir. Enver Paşa'nın öz kardeşidir. Enver Paşa, Türk ordusunun ruhudur. Birinci Dünya Savaşı'nda kazanılan üç büyük savaşta da var olan kişidir. Kafkas İslam Ordusu'nun Bakü Zaferi, Kutül Amare Zaferi ve Çanakkale Zaferi'nde Osmanlı Devleti'nin Harbiye Nazırıdır. Hürriyet kahramanı, Edirne Fatihi, Türkistan Özgürlük Mücadelesi'nin korbaşısı İsmail Enver'dir. on beşinci sorumuz. bin dokuz yüz otuz yedideki İspanya İç Savaşı sırasında İspanyol milliyetçi güçlerinin yönlendirmesiyle Alman ve İtalyan savaş uçakları tarafından bombalanan Kuzey İspanya'daki kasabadan adını alan Pablo Picasso'nun ünlü eserinin adı nedir? Cevap Guernica. İspanya İç Savaşı sırasında Nazilerin Bask bölgesindeki Guernica kasabasını bombalaması üzerine hızlı bir şekilde tepki olarak ortaya çıkmış, sanatçının en güçlü politik ifadesi olarak kabul edilen yapıtıdır. Barış sembolü olarak kabul edilmektedir. on altıncı sorumuz.
Sağırların sessizliğini ortadan kaldırmak amacıyla yaptığı çalışmalar sonucunda telefonu icat eden İskoç bilim adamı kimdir? Cevap Alexander Graham Bell. Graham Bell'in annesi doğuştan, eşi ise dört yaşından beri işitme engelliydi. Dedesi ve babası da hayatlarını işitme engellilere adadı ve işitme engellilerin duymasalar bile konuşmayı öğrenebilmelerinin yollarını geliştirmeye çalıştılar. on yedinci sorumuz. onuncu Yıl Marşı ve Lüküs Hayat Opereti'nin bestekarı, İstanbul Şehir Orkestrası'nın kurucusu ve Türkiye'de klasik müziğe öncülük eden piyanist, besteci, eğitimci ve orkestra yöneticisi kimdir? Cevap Cemal Reşit Rey. Cemal Reşit Rey, Cumhuriyet tarihinin ilk kuşak bestecilerinden biri olarak Türk Beşleri olarak anılan grubun içerisinde yer almaktadır. on sekizinci sorumuz. Türkiye'de kullanılan ilk bilgisayar olan I B M altı yüz elli Data bin dokuz yüz altmış yılında hangi kurum tarafından kullanılmak üzere ülkeye getirilmiştir? Cevap Karayolları Genel Müdürlüğü. İlk dijital bilgisayarın icat tarihi bin dokuz yüz kırk altıdır ve adı ENIAC'tır. ENIAC, A B D ordusunun top atışları hesaplamalarına yardımcı olması için Amerikan ordusunun desteği ile geliştirilmiştir. on dokuzuncu sorumuz. Kral adına vergi toplama yetkisi bulunan babasının işlerini kolaylaştırmak amacıyla dünyanın ilk mekanik hesap makinesini icat eden Fransız filozof ve matematikçi kimdir? Cevap Blaise Pascal. Pascal, Düşünceler adlı eseriyle tüm dünyaya adını duyurmuştur. Henüz on dokuz yaşındayken tekerlekler ve dişlilerden oluşan mekanik hesap makinesini icat etmiştir. yirminci ve son sorumuz.
Elhamra Sarayı, Kurtuba Camii ve Alkazar Sarayı'nın yer aldığı Endülüs Emeviler dönemine ait yapılar hangi ülkenin sınırları içerisinde yer alıyor? Cevap İspanya. Evet sevgili arkadaşlar, bilgi dolu bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım hem eğlenmiş hem de yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.